Selam arkadaşlar. Bugün birlikte NYX'in Brave With Me'si ve Note'un mineral concealer'ını karşılaştıracağız. Şimdi diyecek olabilirsiniz, Aleyna, bunların fiyatları yakın değil. Neden karşılaştırıyorsun? İkisi de nem vadeden bir ürün olduğu için iki kapatıcılığını karşılaştırmak istedim. Cildim de berbat durumdayken bunu çok iyi görürüz diye düşündüm. NYX'in bu serum yapısı hoşuma gidiyor ama kullanışlı mı, bence çok da hijyenik değil ama alıyoruz yani. Evet, şimdi klasik fırçamla dağıtıyorum. Ben de bu kadar ürünü bütün yüzüme kullanırdım ama yapısını görüyorsanız nemli bir concealer. Bir numarasını da söyleyeyim sizlere. Ben 02 Light rengini kullanıyorum. NYX tarafını tamamladım. Ben kapatıcılığını çok seviyorum. Rengini de çok seviyorum. Nemli yapısını da çok seviyorum. Sıra geldi bu Note'a. Bu arada kolajen ve mineral olarak iki çeşidi vardı. Mineral olanını aldım. Bunu da alışmaya çalışıyorum. Bu aplikatörü biraz değişik. Şey gibi oldum. Fondöten kullanmıyorum. <laughs> Bu arada Note'un da kapatıcılığını çok beğendim. Nemli bir yapısı var gerçekten. Numarası 01 olmasına rağmen NYX'in 02'sine göre bir tık daha koyu rengi. Daha natural duruyor. Zaten vaat ettiği şey de doğal bir ışıltı vermek. Şöyle kapatıcı dışında hiçbir şey uygulamadım arkadaşlar. Ben ikisini de dediğim gibi çok fazla seviyorum. Sizin tercihiniz hangisinden yana, aşağı yorumlara yazın lütfen.